İnşallah bugün temellerini attığımız yuvalarımızın da
Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Türkiye ile Arnavutluk arasındaki ilişkilerin kardeşlik ilişkisi olduğunu söyledi.
Türkiye ile Arnavutluk arasındaki ilişki herhangi iki devlet arasındaki münasebetler gibi, ilişkiler gibi değildir. Biz asırlar boyunca aynı tarihi, aynı kültürü, aynı acı ve mutlulukları paylaşmış kardeşleriz. Mevlana ne güzel söylemiş, dost ol, kardeş ol, çünkü senin kalabalık olman hasmın belini kırar. Türkiye olarak hain FETÖ'cü teröristlerin on beş Temmuz darbe girişimi sonrasında dost ve kardeş Arnavutluğu yanımızda gördük. Ülke olarak biz de her şart altında başta Arnavutluk olmak üzere Balkan coğrafyasındaki kardeşlerimizin yanında olmaya kararlılıkla devam ediyoruz.
Arnavutluk'ta TOKİ Başkanlığı'nca yapılacak beş yüz yirmi iki deprem konutunun temel atma töreninde konuşan Bakan Kurum, Arnavutluk'taki depremde kaybedilen canların büyük üzüntüsünü yaşadıklarını söyledi, kardeşlerimizin yarasını sarmak için ülke olarak seferber olduk dedi.
Arnavutluk depreminde kaybettiğimiz canlar milletimizi yasa boğmuştur. Depremden hemen sonra kardeşlerimizin yarasını sarmak için ülke olarak seferber olduk ve depremin etkilediği Laç şehrimizde yeni konutlarımız için çalışmalarımızı başlattık ve hemen akabinde hem Sayın Başbakanımızı hem Bakanımızı ziyaret ederek, yine Laç kentinde belediye başkanımızı ziyaret ederek burada konut yapımı alanında değerli arkadaşım, bakan arkadaşım Ahmet Ar- Arbeda'yla birlikte konut alanında işbirliği sözleşmesini imzaladık.
Bakan Kurum, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da katılımıyla sekiz ay sonra konutların teslimini yapacaklarını söyledi.
Konutlarımızın projeleri Arnavutluk yerel mimarisine uygun şekilde tasarlanmıştır. yetmiş iki bin dört yüz metrekarelik alanda yatay mimari esaslı olarak planladığımız projede bina yüksekliği zemin artı dört katı geçmeyecek. İnşallah sekiz ay sonra yine bir araya gelecek Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle konutların teslimlerini yine hep birlikte gerçekleştireceğiz.